Abaza dayı delleniyor. Otomatik çağrı bekledi.
Sen de bekarsın, ne güzel.
<laughs>
Baştan söyleyeyim, her şey aramızda kalsın istiyorum ben.
Nasıl?
Her şey aramızda kalsın. Ne yaşarsak yaşayalım.
Evet, olur. Bir yüzünüzü görmek mümkün mü acaba?
Efendim?
Canlı görüşmek mümkün mü?
E, o evet ama tanışmak lazım. Hemen de
Ben bu arada buradan aile fertlerimi tebrik ediyorum. Ee, kendi ailemden veya sülalemden herhangi birini daha görmedim bu telefon e, olaylarında. Bu yeni dünya düzeninde aslında onu bilemem.
Ben de. Ama ya bizim ekipten birini görürsek?
Aslında önemli bir şey. Ben kendim aileme buradan teşekkürlerimi sunuyorum bu arada. Ee, sağ olun, var olun. Bizi bu şekilde buralarda e, şey yapmadınız, rezil etmediniz.
Eray, <clears throat> Bana...
Sağ olun.
Ben var ya, ben
Olmaz, anlıyor
Senin baban kendi takılıyor değil mi?
çok korkuyorum bu durumdan.
<laughs>
<laughs> Ben çok korkuyorum bundan ama.
Buraya düşse düşse ekipten kim düşer kanka?
on sene sonra Adil düşer buraya.
Kanka, Adil net düşer buraya.
kanka.
E çünkü hemen olacak bir şey değil. Telefon kesiliyor ikide bir.
Biraz telefon bazen gidiyor.
Çağrı beklemeye alındı.
Alo.
Alo. Şey diyor, çağrı beklemeye alındı diyor. Niye böyle oluyor?
E, bana, bana da öyle söyledi.
Dur baştan arayayım istiyorsan.
Alo.
Baştan arayayım mı seni?
Geldi mi?
Alo, geldi şu anda, tamam.
Ha. Ha. Diyorum özgürce uzanmak daha rahat.
Çağrı beklemeye alındı.
Tamam. Alo. Alo.
Alo.
Alo, niye? Alo.
Efendim?
Alo, sesim geliyor mu?
Gene.
E çağrıyı niye beklemeye alıyorsun canım?
Ben anlamıyorum ki.
E niye böyle oluyor o zaman?
İnan ben öyle bir şey yok ki. Yap, yapamam zaten öyle bir şey.
Aa, niye böyle oluyor? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Niye böyle oldu?
Adamın artık Libido nasıl tavansa var ya, konuşamıyor adam bu arada ha.
Nerede nerede
Oğlum kelime haznesi dörde falan düşmüş kanka.
kalmıştı?
Evet yok şu an var ya. Hıt dese gidecek amına adam.
Ben de ben de ilk defa ben de.
Nerede kalmıştık?
Ben şu anda otelin lojmanında kalıyorum.
Anlıyorum, mükemmel. Bir de hani güven, gizlilik çok önemli.
Aynen, güven, güven zaten.
Bakımlı erkekleri seviyorum. Bakımlı olsun. Hani kendine baksın. Anlıyor musun?
Aynen öyle, ben de öyleyim.
Otomatik çağrı beklenmeye alındı.
Allah Allah.
Otomatik çağrı beklemeyi kapatmak istiyorsanız kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Allah Allah.
Alo.
Alo.
Aile yine ses geldi ya.
Alo, ben şey dedim, otomatik çağrı bekletme kapatmak istiyorum dedim. Şu an düzeldi mi? Alo. Akşam akşam sen mi yapıyorsun? Bak kapatıyorum ben.
Kesinlikle ben yapmıyorum.
E tamam, yanlış bir yere mi
Oğlum bu adil mi lan bu amına koyayım?
basıyorsun? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Normal, normal telefondayım.
Değil mi? He, değil mi? He.
Tamam canım, bir daha anlamadım nasıl oluyor. Ben de kafayı yiyeceğim ya.
Yemin, ye, yemin ederim ben yapmıyorum.
Tamam canım, neyse.
Ee, evliliklerde çocuğunuz var mı?
Ben yok. Ben benim bir çocuğum olacaktı. O da olmadı yani. Bazı durumlardan ötürü yıllar önce.
Vay.
Tek yaşıyorum. Özgür bir kadınım. Hayat akıp gidiyor. İnsan biraz zevklerin ve keyiflerin tadına varmak istiyor.
Tabii.
Doğru mudur?
Öyle bir anladık gerçek
Aynen.
Otomatik çağrı beklemeye alındı.
hikaye gibi harbi.
Kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
İstemiyorum.
Otomatik çağrı beklemek kapatılmıyor. İstemediğiniz için sizi bağlıyorum.
Alo.
İsminiz ne? Efendim?
Ya bu niye böyle oluyor ama ya?
Ya vallahi bilmiyorum ya. Bak ya yemin ben ilk defa böyle bir şey. Bir şey.
Bana ses şey dedi ki otomatik çağrı kapatılsın mı? Evet dedim ben. Sen ne dedin ona?
Ben de otomatik kapan kapanmasın dedim ben de.
Tamam da işte o, öyle sormuyor, yanlış söylemişsin.
Ne demem gerekiyor?
Orada bir şey diyor, gelip hatırlamıyorum vallahi, ben bilmiyorum. Sen dinleyip ona göre söylersin. Gelirse eğer ki, inşallah gelmez. Ama sen bir yere basmıyorsun değil mi canım yanlışlıkla?
Ben, Ben, ben kapatayım. Tekrar e, arayayım bakalım olacak mı?
Tamam, siz kapatın bakayım bir.
Oğlum şu an beyne kan gitmiyor ha bu arada. Vallahi bak. Adam konuşamıyor şu an. Çok büyük azgınlık şu an adamdaki.
Alo.
Efendim?
Ha tamam canım, tamam.
Belki düzelir. Bir şey olmaz.
E, düzelmezse sen dinleyip ona göre ka- e, otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum dersin. O ses geldiğinde, tamam mı?
Tamam ya.
Çünkü çağrı bekletmeyi kapatmazsan tekrardan ne oluyor bilmiyorum. Gelirse büyük ihtimal senden sen kapatmak istiyorum dersin.
Canım.
Konuş yani. Otomatik mesaj ama o büyük ihtimal program olduğu için sesini algılar.
Tamam.
Konuş yani.
Tamam.
Nerede kalmıştık aşkım?
Şeyle uzanıyorum dedim.
Uz-
Evet.
Sen de özgür yaşamayı seviyorsun. Ben de özgür yaşamayı severim.
Ama burada olmanı isterdim şu anda.
Ben de isterdim. Böyle yan yana aynı yatakta uzanmak.
Gerçekten mi?
Hı?
Başka neler yapmak isterdin?
Dudaklarımdan emmek.
Başka canım, süpersin, devam et.
Göğüs, göğüs, göğüs.
Çok bak aramızda kalsın ama, tamam mı?
Tabii ki göğüslerinden.
Evet süpersin, devam et.
Tabii ki göğüs.
Aa,
Ne oldu amına? Ben diyorum ya sistem hazır ya, direkt gitti amına koyayım. Bak konuşmaya başladı adam.
süpersin canım.
Ondan sonra aşağılara doğru böyle
Alet uyanıyor.
Keşke burada olsaydın da öp.
Otomatik çağrı beklemeye alındı.
Tamam.
Otomatik çağrı beklemeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı beklemeyi otomatik çağrı bekletmek kapatılıyor.
Diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Evet, kapatıyorum.
Ya aklım gitti.
Sizi anlayamadım.
Şuradaki İlker Fırat'ın ayağı zannettim kanka sabahtan. Siz görmüyor. Bu ne kanka ya?
Kapatılıyor.
Burada ne var ya?
Onaylıyor musunuz?
Evet, kapatıyorum.
Bu ne ya?
Lan o birinin ayağı da kimin
Sizi-
Ya ne bileyim kanka aklım gitti anlık ya.
Arkada biri yatıyor muhtemelen yerde.
Arkada harbi biri uzanıyor ya.
Lan yok köpek bir şey ya.
Anlayamadım.
Kapatıyorum.
Ha şöyle bak.
Köpeği oğlum?
Kapatıyorum.
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Abisi mi o?
Ka- kapatmak istiyorum.
Sizi anlayamadım. Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Hem diyor ya
Kapatmak istiyorum, evet.
Kapatsana şunu.
Sizi anlayamadım.
Kapatmak istiyorum.
Ağlayacak
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapat otomatik çağrı bekletme kapatılıyor.
Kapatmak istiyorum, evet.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum, evet.
Sizi aktarıyorum.
Ya bu niye böyle oluyor anlamıyorum ki. Alo.
Allah. Evet. Allah.
A- Alo. Ya bağlantının sonunda bir saattir bekliyorum.
Hala evet diyor.
Allah belasını versin ya. Evet diyorum, kapatıyorum diyorum. Hala anlamadım diyor.
Ama canım şöyle bir şey var. O otomatik program olduğu için ne dedin sen tam olarak?
Tamam, kapatmak istiyorum dedim.
Ama işte öyle olmuyor. Kapatmak istiyorum seni anlamaz o program. Otomatik çağrı bekletmeyi kap...
Böyle bir şey yoktu ya televizyonda. Böyle bir şey yok ya. Nerede çıktı bu da?
Ya program olduğu için otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyecektin. Hepsini söyleyecektin.
Aynısını
Kapatmak istiyorum olur mu hiç? Neyse inşallah olmaz. Kapanmıştır inşallah.
Görüşlerini demiyorum aşkım.
Ya bir dur amına koyayım bir dur ya. Bir dur amına koyayım.
Aydın da böyle içime girseydin.
Gireceğim, kafasının içine sokacağım.
Evet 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 içime girseydin. Lütfen keşke burada olsa.
Otomatik çağrı bekletme açıldı.
Şu anda yarrağımı
Otomatik çağrı
Devam ediyor amına.
Dayı, dayı artık şeye fark etmiyor. Kim gelirse.
bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Otomatik kapıyı kapatmak istiyorum.
Otomatik kapı mı? Nasıl yani? Sizi anlayamadım.
Çağrıyı kapatmak istiyorum.
Otomatik çağrı kapatmayı kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı kapatmayı kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Kapatmak istiyorum. Amına Kodumu. Kapatmak istiyorum.
Ne oldu? Yani biliyorum ya, Allah Allah.
Alo.
Oğlum inanılmaz amına koyayım ya. Otomatik kapı ne?
Ananı sikeyim.
Devamı var mı?
Bak bakayım. Abi sonlarda abinin kan
Şey görüyorum.
Ha dur dur var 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 var.
Alo.
Efendim canım.
Ya canım bu ne ya? Ben kendi kız kardeşimi aradım ki kendi kız kardeşimde olmuyor. Sende sıkıntı var. Ben zaten ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ben bak ben sana mı söylüyorum. Telefonu kurcaladım. Hiçbir yerde bir sorun yok.
E niye böyle oluyor canım? Sen ben anlamadım. Ne çıkıyor senin karşına?
Ben-
Ne geliyor otomatik mesaj? Söyler misin?
Otomatik bana diyor ki cihaza bağlanmak istiyor musun diyor. Kapatmak istiyor musun?
E bana demedi ki, bana dedi şey demiş, otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak falan bir şey
Cihaza bağlanmak.
Aynen, aynen bana.
diyor. Ben de dedim ki düzgün bir dille söylemen lazım galiba. O, robot olduğu için anlıyor musun? Tam böyle bir düzgün onun söylediğini söylemen lazım ki kapansın.
Otomatik kapıyı be.
Ya ama bir daha olmasın ya lütfen rica ederim.
Tamam canım.
Bak senin kişiliğini karakterini beğendim.
Olmasın.
İyi bir insana benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama böyle kesilince de insanın tadı kaçıyor.
Sağ olun.
Tam oynuyorum, tam başlıyorum.
Aynen. Benim de ön tam yaram oynarken birden gidiyor.
Böyle bir şey olamaz ya. Evet süpersin canım.
Oo.
Orospum de bana, orospum de lütfen.
Orospum benim.
Evet.
Orospu.
Bak güvenirsen bugün, güvenirsen bugün görüntülü de konuşuruz güvenirsem, tamam mı?
Amına amına Evet, amına kodum orospusu.
Bağır biraz, biraz daha bağır. Lütfen.
Amına kodum orospusu.
Ay süpersin ya.
Amına koydum.
Amına koyayım.
Otomatik çağrı bekletme açıldı. Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Otomatik çağrıyı bekletmeye kapatmak istiyorum.
Sizi anlayamadım.
Otomatik çağrıyı kapatmak istiyorum.
He doğru.
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Doğru.
Otomatik çağrıyı bekletmeye kapatmak istiyorum.
Sizi anlayamadım.
Kapatmak istiyorum. Otomatik çağrıyı amına kodum orospu çocuğu.
Sizi anlayamadım.
Allah belanı versin senin. Kapatmak istiyorum dedim.
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum.
Otomatik çağrı kapatmak istiyorum dedim. Ananın amına koyayım senin.
Sizi çağrıya aktarıyorum.
Bak küfür edince anladı bak.
Alo, alo, alo.
Ya gıcık oldum ben böyle şeyden ya.
Ya bu ne ya? Ben de anlamıyorum. Kulağın mı değiyor gene senin?
Allah belanı versin. Ben ilk defa yirmi sene telefon, telefon kullandım.
Ben de ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani dü- düzgün tut şu telefonu. Ben anlamıyorum canım ya.
Allah belasını versin. Telefon sıkı, telefon kızdıracak bana ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir, bir- yani tam tadını alacağım diyorum.
Allah belasını versin.
Tam başlayacağım diyorum.
Siktir git amına kodumu. Oğlum nerede çıktı ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya.
Tam ba- ben de görmedim hayat.
Otomatik çağrı bekletme açıldı. Otomatik otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik
Ananı amına koyayım senin. Senin amına koyayım.
Sizi anlayamadım.
Ananın amına koyuyor.
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz. Kapatmak mı istiyorsunuz?
Kapatmak istiyorum amına koyayım çocuğu.
Kapatmıyorum orospu çocuğu. Ne küfür ediyorsun lan yavşak? Alo. Dayı. Dayı senin kafanı sikim ya. Alo konuş konuş tamam. Alo. Dayı.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya?
Ya dayı sen e, sen sakat mısın dayı, beni arıyor kulağınla ya. Ben müşteri temsilcisiyim dayı bak. Ben normalde böyle konuşmam yasak. Yani o kadar küfür ettim dayanamadım, ben de küfür ettim. İşimden gücümden ol abi ya. Kulağın değiyor dayı kulağın. Sen otomatik çağrı bekletmeyi açıyorsun.
Kardeşim bak. Ben böyle, böyle bir şey görmedim hayatımda diyorum.
Ben de görmedim, ben de görmedim abi. Ben şimdi ben ama emir kuluyum. Ben otomatik mesajım şu anda, anladın mı? Ben otomatik...
Ya kapat, ya kapat şu bayana, ben konuşayım bir arkadaşımla.
Kim, kimle konuşuyordunuz?
Eşimle konuşuyorum.
Ya vallahi bilmiyorduk abi, özür dileriz ya. Ama bak kulağın değerse benim otomatik mesajım gelir. Siz çok...
Kulağıma falan değdirmiyorum kardeşim.
Otomatik çağrı bekletme açıldı. Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz. Dayı. Lan ne güldüm ya.
O
Lan var ya. Bir yerde şey yaptı ya, müşteri temsilcisine de bu göğüslerini emiyorum <laughs> dedi ben orada.
Orada bir yer müşteri temsilcisine şey yaptı ya. Abi siz bana niye bunu izletiyorsunuz sürekli? Abi otuz yedi dakika bu ya. otuz yedi dakika. otuz yedi ya.
İstersen biraz ilerleterek izle. Fark etmez.
Hayır. Ben Ebo'yu sevmiyorum.
Tamam izleme.